Dünya, yeryüzü bize dar mı geldi de Mars'a gidiyoruz? Ne işimiz var Mars'ta? Sormak istediğim temel konu bu. Bu işin öncülüğünü yapan kişi Elon Musk. Elon Musk insanları Mars'a taşımaya çalışıyor. Otel kuruyor ve orada misafir etmek istiyor. Oraya yerleştirip normal bir hayat kurmaya çalışıyor. Su arıyor. Elon Musk'ın insanları Mars'a götürmesindeki amaç ne? Neden Neptün, Plüton değil de Mars?
Şimdi soruya iki türlü bakabiliriz. Bir normal standart bakış açısıyla orada değerli madenler ve benzeri şeyleri bularaktan dünyaya getirecektir. Veyahut da orada bir yaşam alanı kuraraktan kendi güçlerini, zenginliklerini orada yaşayacaklar gibi birçok varsayımlar bulunabilir. Bununla ilgili bir problem yok. Bu herkesin gördüğü gerçekler. Fakat İşin altında çok daha önemli inancımızla alakalı yapmak istedikleri büyük bir projenin içindeki kendine düşen rolü oynayan sıradan bir insandır Elon Musk. Hiçbir değeri yoktur aslında ana mantığa bakıldığında. Yani büyük resme baktığımızda Elon Musk veya Nikola Tesla, bütün bunları birleştirdiğimizde ne yapılmak isteniyor ve bu kişiler kendine düşen görevi en iyi şekilde nasıl yapıyoru görürsek anlayabiliriz. Mars insanların hedefi değildir. Mars kapatılan kara delikler, Zülkarneyn aleyhisselam ve Yecüc Mecüc konularıyla alakalı olup aynı zamanda dünyanın takla atmasıyla alakalı olup asıl iblisin üstünlüğü ele geçirmesi için yaptığı planın içindeki piyonlardır. Bu konuyu eğer doğru anlamazsak biz bu soruları sadece yaptıklarını gördükçe düşünür ve sorarız. Boşu boşuna da düşünmüş oluruz. Çünkü etkiye ve tepkiye hiçbir şeye bir katkımız, engelimiz, zararımız, faydamız, yararımız yok.
Dünyada zaten zulüm hakim. Daha çok işte iyilik ve kötülük dengesini gözettiğimizde adaletsizlik var, eşitsizlik var. Daha doğrusu şeytanın istediği veya iblisin istediği bir hayat hakim.
Evet.
Neden dünya değil de Mars?
Şimdi Mars'ta hayat var ama bizim bildiğimiz şekilde değil. Cinniler yeryüzüne gelmeden önce Mars'ta yaşıyorlardı ve hala Mars'ta yaşayan ifritler var. Onların asıl yaşam alanı Mars'tır. Mars'tan dünyaya insanlar geldikten sonra Mars'tan dünyaya ifritler gelip insanların halife olmasını kabul etmedikleri için insanların imanını kaybetmesi için gayret etmektedirler. Asıl yaşam alanları da Mars'tır. Tabi Şira Yıldızı gibi daha birçok yerler de vardır. Sadece Mars olarak bunu odaklamayalım ama bize en yakın ve kainat tarihine göre de en yakın nokta zaman dilimi Mars ve Dünya olarak adlandırıyoruz ki ondan önce de başka gezegenler vardı. Zülkarneyn aleyhisselam set yapıp kapattığında Yecüc ve Mecüc'ten bahsedilir. Toprağın altına olanlar Yecüc, Mars ve oradan gelenler, yani kara delikten geçip gelenler de Mecüc'tür. İlk dünya tarihine bakıldığında, yani insanlık tarihine diyelim, bakıldığında uzun boylu insanlar, farklı yaratıklar, farklı teknolojiler bulunmaktadır. Mısır'daki piramitler gibi veya işte Amerika kıtasındaki piramitler gibi veyahut da daha kısmi olarak açıklanmadığı Çin bölgesindeki oradaki yapılar gibi, yani dünyanın üzerine düşen yıldızların veya galaksilerin iz düşümlerini yeryüzüne işaretlemişlerdir. Hani bir lazer silahı gibi Mars'tan bakıldığında veya Şira yıldızından bakıldığında yeryüzüne düştüğü iz düşümler, diğer gezegenler de dahil, yerleri ispatlarlar ve oraya yapılar inşa ederler. Yani bir nevi bize göre kara deliği açılımını ve indiği noktayı gösterirler. Oradan bağlantı kurmak isterler ve kurmuşlardır da. Bu bilgileri nasıl alabiliyoruz? Manevi hattan anca bunları alabiliyoruz. Peki buradaki asıl amaç ve gaye nedir? Buradaki asıl amaç iblisin insanlara üstün gelmesi, insanları da kendine ümmet yapmaya çalışmasıdır. İnsan asıl hedefi insanları imansızlaştırmak, imansızlaştığı an tövbe kapısı kapanmadan kendisi tövbe edip dünyayı takla attırmaktır. Bunu yapabilmesi için de kara delikler kapatıldığı için, buraya geçiş yapamadıkları için de bağlantıya kısmi olarak devam ederler. Buradaki insanlara teknoloji ve bilgiler vererek, bakın teknoloji ve bilgi. Şimdi, şimdi cep telefonunu düşünelim.
Nasıl veriyorlar bu bilgileri?
Cep telefonundan şu anda herhangi bir yerde çekim yapıldığında kamera olarak kullanabiliriz, değil mi? Canlı yayını izleyebiliriz internetten veyahut da telefonla görüşebiliriz. Gördüğünüz herhangi bir kablo bağlantı bir şey var mı?
Hayır.
Hani bırak onu, kablo varken bile izahatı zor. Manevi hat da bunun gibidir. Manevi hattın bir de şeytani tarafı vardır. Yani manevi hattın şeytani tarafı derken cümle belki yanlış anlaşıldı. Manevi hattı inananlar kullanıyor ama aynı hat var. Aynı hattan da şeytan da kullanıyor bunu. İblis kendine itaat edenlerle bağlantı kuruyor. Maneviyat da melekler, evliyalar, önceki peygamberler, manevi ordunun içindeki görevler de yine Allahu Teala'ya inanan, dünyada yaşayan insanlara bağlantı kurarlar ve gerekli bilgileri verirler. Verilen bu bilgilerle İbn Sina Hazretleri, Farabi Hazretleri gibi, Müştak Baba gibi, Muhittin Arabi Hazretleri gibi Allah dostlarını bilgilendirerekten eğitmişlerdir. Bu manevi hattan olandır. Aynı şekilde aynı hattan İblis de kendisine iman etmiş, kendi ümmetinden olan yani şeytanlara bilgiler vererekten destekler.
İlham.
Peki Rabbim niye buna müsaade ediyor diye sorduğumuzda Rabbim gayret gösterene, emek harcayana müsaade eder. Gayretini boşa çıkartmaz. Bu şeytan dahi olsa adildir. Onun için inananlara gayret gösterin, gayret gösterin, gayretiniz o yönde olsun denir. Halbuki müminler gayret gösterdikçe, Allah-u Teala'nın emirlerini hayatında uyguladıkça onların alacağı bilgileri müminler manevi hattı ülke olarak düşünün. Sonra şehir olarak ve ilçe olarak o bölgede günah çoksa eğer manevi hat çok zayıflar. Wi-Fi çekmez yani, azalır. Şeytanın ağı daha güçlü gelir. Onun için manevi hattımız düştükçe gelen bilgileri alamaz olduk, anlayamaz olduk. Anladığımıza da göre de insanlar bence böyle, sence böyle, şuncu buncu gibi bir takım şeylerle harcıyoruz. Ama iblis ve iblisin uşakları şeytanlar, onlar o hattı çok ciddi şekilde kullanıyorlar. Maneviyat düşünce onların şebekesi daha iyi çekiyor. Ve şeytan bütün her şeye rağmen o kadar sadık ki her ne olursa olsun görevine devam etmek istiyor ve hedefine varmak istiyor. Ve teknolojiyi Mars'taki, Mars olarak sabitleyelim ama başka gezegenler de var. Oradaki ifritler, bunlar da iblisin desteğiyle dünyaya gelip insanlarla birleşip görünüşte insan olur ama içinde ifrit yaşar. Bu da apayrı bir konudur, anlatılabilir zaman sonra. Veyahut da gelmişlerdir, vücut bulmuşlardır. Nasıl vücut bulduklarıyla ilgili yine ayrı bir kaydımız olur inşallah. Bulmuşlardır. Burada görünüşte insan olarak ve gerçekten et ve kemikten olarak yaşamışlardır. Boyutları farklıdır. Yani e, hem cinni ifrit boyutuyla hem insan boyutunu ikisini aynı anda yaşamışlardır. Ve oradan aldıkları bilgiyle burada dıştan bakınca insan ama içinde iblise itaat eden, iblis tarafından desteklenen, teknik ve teknoloji bilgileri verilen insanlar vardır. Bu insanlar kademe kademe verilen görevlerini gerçekleştirerek devam ederler. Nikola Tesla zamanında uçan daireyle ilgili patent almak isterken burada düşündüklerini nereden biliyordu? Veya şizofreni olanlar birçok şeylerden bahsederler. Farklı boyutları görenler. Yani bir şekilde iblis şeytanları, kendine itaat edenleri destekliyor. İblisin temel amacı şu: ölmek istiyor. Ölmeden önce de tövbe etmek istiyor. Tövbe ettiğinde de insanlar imansız olsun istiyor. İnsanlar imansız olur. İblis de tövbe edecek, imanını kazanacak. Dolayısıyla insanlardan üstün olmak istiyor. Temel konu bu. Peki bunları yaparken, dünyada gerçekleştirirken etkilediği insanlar burada kıyamet kopacağını, buradaki olan zulümler, hastalıkları bilir ve bunu yapmak istemediklerinde bunlara şöyle bir öneri sunulur. Siz gelin Mars'ta yaşam alanınızı kurun, ve siz burada yaşayın. Mavi kan olayı da aslında budur.
Burada şunu soracağım. Yani Türk şu an e, dünyada şeytanın amacına hizmet eden o insanlar bunu kendi iradeleriyle, kendi düşünceleriyle mi yapıyor? Yoksa e, şeytan bir şekilde onları ele geçirmiş veya kendi, onlar, onlar farkında olmadan mı?
Kendi iradeleriyle yapıyorlar ama o iradeleriyle yapabilmesi için ikna edilmişler. Bir insan kendini yaratanı inkar edemez. Hangi şartlarda inkar eder? İlk yaratılışta temizdir. D N A, genler devam ettikçe yaşayan kulların işlediği günahlar ve sevaplar D N A'sına iş, işlenir. Bir sonraki çocuklarına, çocuğuna aktardığında kendi yaptıklarıyla birleşerek aktardığı için kademe kademe zaman sonra ki insanlar Allahu Teala'yı inkar edebilir. Yani insanların yaptıklarının neticesinde kıyamet kopuyor. Eğer insanlar günah işlememiş olsa, karşı gelmemiş olsa kesinlikle ve kesinlikle kıyamet kopmaz. Çünkü Allahu Teala'yı anarken, Allahu Teala'ya ibadet ederken inanmış olanların üzerine kıyamet kopmaz.
Elon Musk insanları Mars'a götürürken bunları şeytana hizmet ettiğini bilerek mi götürüyor?
Hayır, bilmiyor. Ama Elon Musk gibi insanları kullanan, ifritlerle görüşen, bunlarla birlikte hareket eden insanlar var. Hani az önce dedik ya D N A'sında, genetiğinde bozulmuş, bozula bozula gelen, bozuldukça da şeytanın özellikleri genlerinde fazla olan insanlar var. Bu fazla olan insanlarla iblis bağlantı kurar. Şeytanlar bağlantı kurar, ifritler bağlantı kurar ve onlara söz sahibi olabilmesi için, hakim olabilmesi için dünyaya, biz hadim olmaya çalışıyoruz ya, onlar hakim olmaya çalışıyorlar. Hakim olabilmesi için para gücünün olması lazım. Para gücü için de sürekli teknoloji ve o teknolojide ilk üretenler, yapanlar olması gerekiyor ki bunu bütün insanlara satacaklar. Bütün dünyadaki zenginlikleri kendilerinde toplayacaklar ve diğer insanları bu şekilde kontrol edebilecekler. Eskiden ülkeleri savaşarak alıp yönetmek istiyorlardı. Artık ülkeler değil, artık dünyaya hakim olmak istiyorlar. Hakim olabilmesi için de ülkeleri yönetenler sanki kendilerinin birer valisiymiş konumuna gelmiş olması gerekiyor. Bunun için de ülkelerin arasındaki ayrışımların kalkması lazım. Dil, din, ırk gibi. Bunun için de bunları unutturmaları gerekiyor. Bunu yapabilmek için de dünyayı tamamen ele geçirebilmeleri için, kontrol edebilmeleri için imanın zerresinin kalmaması lazım. Daha da güçlü olabilmeleri için.
İblis verdiği teknik bilgilerle şöyle düşünün. İblis derken iblisi bu kadar yüceltmeyelim. Hasta olan insanlarda ve e, istişarelerde hocalarımız hep şeytanı yüceltmeyin. Hani bazen derler ya şöyle güçlü ifrit böyle şeytan. Hayır. Tek hakim, tek güçlü olan Allahu Teala'dır. Biz bir taraftan da şeytanı güçlü göstermeye çalışıyoruz. Hayır, yapmayalım bunu. En büyük kayıplarımızdan birisi budur. İblis zamanında levh-i mahfuza da bakmıştır. Azazelken, cenneti yönetiyorken, melek ordularını Mars'a gönderiyorken veya diğer gezegenlere gönderip ifritlerle savaşılıyorken, Adem babamızın yeryüzüne gelişi zaten kıyamet alametidir. Ama kime göre? İblise göre. Onun için bu teknoloji ve teknolojik birikimleri uzun da yaşadıkları için bilirler ve bunları kendi ümmetine iblis, kendilerine itaat edenlere bunları gönderirler, bildirirler. Yani bir insana bakarsın meczup gibi durur, tuhaf şeyler konuşur ama öyle zeki dersin ki bak şunları şunları, yani birçok konu hakkında bilmediğimiz konu, fizik, astronomi gibi birçok alanlarda konuşurlar. Eğer bu bir eğitimle alınıyorsa o zaman doçentler, profesörlerin konuşması lazım. Konuşamıyor. Neden? Çünkü onlar yazılı olan kitabından öğreniyorlar. Yazılı olmayanları söylüyor. Bunu nasıl anlatıyor? İşte o hattan aldıklarıyla konuşuyor. Burada dünyada o göz açıldığında Mars'takini de görebilir, başka bir kıtadakini de görebilir ve oradakiyle iletişim de kurabilir. Fakat bedene bürünüp şekil alıp yeryüzünde yaşayamıyorlardı. Çünkü Zülkarneyn Aleyhisselam kapattı. Bir taraftan da bu kara delikleri açmaları lazım. Oradan rahat gelebilmeleri için. Bir taraftan da onların oksijeni, havası bizdeki H iki O değil. Onlarınki de metan gazı. Hani beden bulsalar bile burada yaşayamayacaklar. Fazla hareket edemeyecekler. Bunu da anca buzulların erimesi lazım ki alttan çıkanla bunu karşılayabilsinler. Diğer taraftan da genetikle oynamaları lazım. Çünkü gelecek ifritlerin şekle girebilmesi için bedene bir şekle girdikleri zaman uzun süre kalamıyorlar. Çok fazla enerji harcamaları lazım. En azından rahat olamıyorlar. Kendi formatlarına uygun insan görünümlü ama hayvanla karışmış, yani timsah olur, kertenkele olur, yani büyük insan cüssesinde düşünün. Farklı hayvan şekillerinde insan genetiğiyle oynamaları lazım ki geldiklerinde nasıl haldelerse aynı kalıba birebir oturacak bedenler bulmaları lazım. O yüzden genetikle de oynayacaklar. Fakat bütün bunları yaptırırken buradaki insanlar da bir anda düşünüyorlar. Yani biz bunu yapacağız ama bizim neslimiz de burada yaşayacak. Biz ne oluruz diye. Onlara da diyorlar ki siz bize hizmete devam edin. Gelin Mars'ta yaşayın. Mars'ta yaşayabilmeniz için de buradaki gerekli teknolojiyi de biz size bildireceğiz.
Gerekli olan parayı da kazandıracağız diyorlar. Peki iblis için gerçekten insanlara oraya bir yer hazırlatıp da sahip çıkabileceğini düşünebiliyor musunuz? Zaten insanlara direktmen düşman ama onlar kendine itaat ettiği için sadece onlara ikna edebilmek için Mars'ta yaşayın diyor. Dünyanın dünyada kıyamet kopsa ve onlar orada olmuş olsa iblisin en baş düşmanı yine kendine o itaat edenlerdir. Çünkü kendisi üstün olmak istiyor. İnsanların halifeliğini kabul etmiyor. Sadece buradaki insanları normal akıl, mantık, zekayla bir kendilerine öz eleştiri yaptıklarında karşılarına çıkacak sonlarıyla ilgili düşünceleri veya çocuklarıyla ilgili düşüncelerindeki kaygılarını ortadan kaldırmak için gelin Mars'ta yaşayın diyor. Fakat bundan da daha önemli bir nokta var. Mars'a gidip gelerek kendine bir yol açmak istiyor. Buralara da kuracağı, dünyaya da kuracağı enerji noktaları kurması lazım. Mars'la dünya arasındaki bir geçiş noktası kurması gerekiyor. Altındaki planı da bu. Bunun için de piyonlara ihtiyacı var. Bu piyonların da para kazanmış olması, idealleri, hevesleri olması gerekiyor. Onların ideallerini gözeterek, hani ülkenin bir numarası değil, dünyanın bir numarası olmasını destek vererek, bu şekilde onları da tatmin ederek kendi amacına hizmet ettiriyor. Ve kesinlikle dünyanın takla atması bir tarafa, kara deliklerin açılması için kesinlikle enerjiyi, yani elektrik olarak kodlayalım sadece şu anda. Sonraki birçok maddelerle, madenlerle bunu farklı noktada getireceklerdir. Kesinlikle kablosuz olarak iletiyor olmaları gerekiyor. Elektrik ve elektrik türevi malzemeleri, maddeleri, enerjileri kablosuz iletmeleri gerekiyor. Bunları aynı şu andaki cep telefonu ve mobil ağlar olarak nasıl şu anda kuruldu mobeseler vesaire var. Bütün kayıt cihazları, bütün her şeyi mobese gibi kurup her şeyi izlemeli. Aynı zamanda uydularla ilgili bağlantıları kontrol edebilmeli. Yani bütün her şeyi kontrol altına almış olmalı ama hiçbir şekilde kablo olmamalı. Bunlar da hepsi birbirine birbirine bağlayarak tek bir yerden yönetiyor olmalı. Kablosuz elektriği iletip bunları da hepsini dünyada bir merkeze bağladığı an tek tuşla dünyadaki bütün elektriği kesebilir. Ve oradaki biriken enerjiyi de isterse Mars'a doğru gönderir, isterse Big Bang'e doğru gönderir. Dünyanın döngüsünü hızlandırır. Yani Elon Musk vesaire bunun gibi insanlar sadece bir iblis için taşerondur.